Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Demet Özdemir'in Hande Erçel'i sosyal medyadan takipten çıkması kıskanıyor iddialarını güçlendirmişti. Önceki günü ise yeni bir iddia gündeme geldi arkadaşlar. Konuşulanlara göre Demet Özdemir ve Kerem Bürsin dijital platformada yayınlanacak bir dizide başrolü paylaşılacak. Özdemir'le aynı projede olacağını gazeteden öğrenen Hande Erçel'in ise sinirlendiği öne sürüldü arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm detayları bilmek, izlemek, görmek, duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.